Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, hafif bir şerbetli tatlı tarifi paylaşacağım. Çiçek tatlısı tarifi. İlk öncelikle şerbetinin yapımı ile başlıyorum. Tencereme dört su bardağı şekerimi aldım. Üzerine dört buçuk su bardağı suyumu ekliyorum. Tenceremi ocağa alıyorum, kaynaması için bırakıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp beş dakika daha kaynatmaya bırakıyorum ve ocaktan alıp soğuması için bırakıyorum. Şimdi tatlımın yapımına geçebilirim. iki adet yumurtamı kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Yoğurdun biraz bu şekilde akışkan olması lazım. Suyundan ekleyebilirsiniz. bir su bardağı irmik, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırmaya başlıyorum. Yapılışı oldukça pratik. Zaten bütün malzemeleri ekledik. Sadece un ve kabartma tozu kaldı. Çok kolay bir tarif. Bu şekilde bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Artık unumu eklemeye başlayabilirim. Burada üç buçuk su bardağı unum var. Her zamanki gibi kontrollü olacak şekilde unumun ilk önce yarısını ekledim. Bir pakette kabartma tozunu ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Kıvam aldıktan sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Tekrardan unumdan ekliyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda üç üç buçuk su bardağı unu alıyor. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olacaktır. Güzelce kıvam almaya başladı hamurum. Yumuşak bir yapısı olması gerekiyor. Çok sert olmayacak. Bu şekilde hamurum artık hazır. Şöyle göstereyim yumuşaklığını. Şimdi üzerini bir bezle örtüyorum ve on beş yirmi dakika hamurumu dinlendiriyorum. Hamurum artık güzelce dinlendi. Şimdi şekil vermeye geçebilirim. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum ve elimle güzelce açıyorum. Bu şekilde rulo haline getiriyorum.
Zaten çok kolay bir şekilde açılıyor. Mutlaka hamurunuzu dinlendirmeniz gerek. Sonra bu şekilde iki ucunu birbirine getiriyorum ve kendi etrafında döndürüp uç kısmını alta gelecek şekilde katlıyorum. Bu şekilde çok kolay ama harika bir görüntüsü oluyor. Tekrardan şöyle göstereyim. Ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Elimle hafif yuvarlayıp bu şekilde rulo haline getiriyorum. Çok büyük parçalar alırsanız kalın olacaktır. Kendi etrafında döndürüp uç kısmını alta getiriyorum ve biraz bastırıyorum. Şeklinin bozulmaması için hafifçe bastırmanız gerekli. Dediğim gibi şeklini çok kolay verebilirsiniz ama mutlaka hamurunuzu on beş yirmi dakika dinlendirmeniz gerekiyor. Hem çok hafif hem de ağızda dağılan kıyır kıyır nefis bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Böyle bütün tatlılarımı bu şekilde yapıyorum. Bütün tatlılarımı bu şekilde hazırladım. Şimdi bir tabağa bir çay bardağı irmiğimi aldım. Tatlılarımın üstünü irmiğime batırıyorum. Bu şekilde sadece üstüne gelecek yeri irmikle kaplıyorum. Zaten hiçbir şekilde dağılmıyor. Çok kolay bir şekilde böyle hazırlayabilirsiniz. Tatlılarım artık fırına girmeye hazır. Bütün hepsini bu şekilde yaptım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Tatlımı fırından çıkarttım. Tatlım sıcak, şerbetim ise soğuk. Hemen sıcak tatlımın üzerine soğuk şerbetini döküyorum ve şerbetini çekmesi için iki üç saat kadar bekletiyorum. Şerbetini çektikten sonra süslemesine ve servisine geçiyorum.
Tatlılarım güzelce şerbetini çekti. Süslemek için ben ortalarına biraz toz antep fıstığı koyuyorum. Siz de istiyorsanız bu şekilde tercih edebilirsiniz. Ya da ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz. Her türlü çok yakışacaktır. Çiçek tatlım artık servise hazır. Görüntüsü gerçekten şahane. Yapımı da gördüğünüz gibi oldukça kolay, malzemesi az, çok pratik bir tatlı. Mutlaka denemelisiniz. Çok ağır bir tatlı da değil, şerbetli olmasına rağmen çok hafif. Şöyle tabağıma alıp yakından da göstermek istiyorum. Dışı irmiğe batırdığımız için hafif kıtır kıtır, içi ise çok güzel, yumuşacık, şerbetini tamamen çekti. Kıyır kıyır harika bir şerbetli tatlı tarifi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.